Allah razı olsun. Elma teyzesi gelsin. Elma teyzesi gelsin. İki tane birini gezerken patakladım, duracak biraz. <laughs> Hadi bakalım, hoşça kalın.
Bir kilo koli gibi bir şey. Aziz abi sabah sana verdim. Kutu orada mı?
Hadi bunlar yemeklerini almış. Hadi gidelim biz de alalım. Hadi onlar yemek yiyor. Hadi.
Abi hadi.
Hadi Fahri. Abi bir şey bulur mu ya? Şuraya bir keselim bir şey. Çekeceksen. Başkan burada.
Ya köy hizmetlerinden olacak, ya karayollarından olacak.
Sevgili hemşehrilerimiz, iki bin altı yılı şenlik ağamız Avrupa'da gurbet ellerde kahraman Türk milletinin en iyi şekilde temsil eden imanlı, inançlı, yeni, yenice sevdalısı bir güzel insan. Şenlik ağamız Sayın Mustafa Çiftçi'ye şöyle canı gönülden, yürekten bir alkış istiyorum, alkış. Ama bu, bu alkışlar yeterli değil. Ben duyamıyorum alkışları.
Yanaşsana oraya. Oraya yanaş oraya.
Bu şenliklerimizin düzenlenmesinde büyük emekleri olan Yeniceliler Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Şahin hocamız başta olmak üzere tüm dernek yönetimine de şöyle yürekten bir alkış istiyorum. Alkış. Evet. O, o alkış tutan elleriniz cehennem ateşinde yanmasın inşallah. Yanmasın inşallah. Evet, ben, ben sözü fazla uzatmayacağım. Konuşmamı yapmak üzere. Öncelikle Sayın Dernek Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Şahin hocamıza mikrofonu arz ediyorum. Buyurun hocam.
Değerli misafirler, deminki ses kesilme sisteminden sonra suyu kesilmiş değirmene döndük. Şimdi suyumuz akmaya başlayınca bize de şahıldama başladı. Ee, birkaç haber mahiyetinde bilgi aktarmak istiyorum. Şimdi ağalık seçimi biliyorsunuz, e, her yıl için bir defa yapılır. Eğer üst üste bir ağa üç sene seçilirse bu kıyafetleri, kamamızı kendisine hediye ediyoruz. Ömür boyu kendinde kalacak şekilde. Kamamızın tamamı gümüşten yapılmıştır. üç bin dolar civarında bir maliyeti var. Ee, bunu da bu arada Mustafa abi yeni seçimlere aday olarak hazırlamak için söylüyorum bu sözleri.
Eğer her ağa bir senelik seçilirse bir senenin sonunda sadece elindeki tesbihi kendisine hediye olarak veriyoruz, hatıra olarak. Her sene tesbihimiz yenilenecek ama bir ağa üç sene üst üste seçilirse tüm kıyafetleri ve aksesuarları hepsini kendisine hediye ediyoruz. Şimdi ben sevgili cazgırımıza mikrofonu veriyorum. Bizim dernek yönetimi olarak, ağa adayı olarak belirlediğimiz isimler var. Buraya çağıralım onları, yoksa uzaktan mı olsun? Tamam. Onları buraya çağıracağız. Teşhir meselelerde buraya gelmelerini arzu ediyoruz o insanların. Memnun olacağız, şeref duyacağız.
İyi oldu değil mi?
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili hocamız Profesör Doktor Mustafa Şahin Bey'e, dernek başkanımıza, Yeniceler Dernek Başkanı'na.
Ya şapka işte olacak. iki yüz liralık şapka kadar oldu. Kimleri çağıracaklar acaba merak ediyorum.
Şimdi bu şenliklerimizin iki bin altı yılı ağası olması hasebiyle şu anki duygu ve düşüncelerini almak üzere değerli şenlik ağamız Mustafa Çiftçi Bey'e mikrofonu arz ediyorum.
O ne ya?
Buyurun sevgili ağam.
Saygıdeğer büyüklerim, değerli kardeşlerim, sevgili misafirler, değerli hanımefendiler, beyefendiler.
Buyur abi. Birileri değmiş buna ya.
Yenice köyümüzün ikinci yaz yayla şenliklerine hepinizi cani gönülden selamlayarak hoş geldiniz diyorum. Değerli kardeşlerim,
Bu iyi.
güzel köyümüzün
Bunu takacağız mı?
bu ikinci yayla şenliğinde sizleri sağlık, mutluluk, afiyet içinde görmek beni çok sevindirdi. İnşallah gelecek şenliklerde de daha kalabalık, hepinizi aynı sıhhat ve afiyet içerisinde burada selamlamak arzusundayım. Rabbim inşallah nasip eder. Tabi bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu birliği burada görmüşken köyümüzün değerli gençleri, büyüklerimiz, hepimizin birbirimize sevgi, saygı ve büyük bir muhabbetle yaklaşırsak herhalde birlikten güç doğar, birlikten sinerji doğar.
Hadi abi cebini karıştırma bak.
Mutluluk içerisinde bu şenliklerimizi daha da ilerlere, daha da iyi yerlere götürürüz.
Tamam. Karıştırma.
Ben hepinizi tekrar cani gönülden selamlıyor. Sizleri gelecek şenliklerde tekrar selamlayabilmek için Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Evet, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz değerli şenlik ağamıza. Değerli misafirlerimiz, Sayın Başkanım, buraya şöyle beş altı tane bir sandalye istiyoruz. Evet, arkadaşlarımız oradan sandalyeyi bir alsınlar.
Şimdi burada, burada bizlere inşallah, evet arkadaşlar şöyle şuraya koyalım, şuraya koyalım. Hayır, aynı tip olsun, sandalyelerimiz aynı tip olsun. Aslında şunlardan yok muydu? Yani iki tane daha getirseniz yeter. Zaten beş altı kişi var. Şunlardan getirseniz rahat olsun. Ağalarımız böyle emaneten oturmasın bu şeylere, sandalyelere. Değerli misafirlerimiz, biraz evvel bana verilen isimler vardı. Bunların hepsi Yenice'ye gönül vermiş insanlar. Öncelikle Avrupa'da ikamet eden, Avrupa'da yaşayan değerli Yeniceli hemşerimiz Sayın İbrahim Taş Beyefendi'yi buraya davet ediyorum alkışlarınızla. Alkışlarınızla ama kuvvetli alkış, kuvvetli. Evet, Sayın İbrahim Taş. Geldiler mi efendim Sayın İbrahim Taş? Evet, İbrahim abi maşallah taş gibisin. Yukarıdan geliyor işte, gördüm ben. Vatan evladı, alkışlıyoruz. Alkış.